Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben Şueda, 19 Mayıs Üniversitesi Psikoloji 1. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Etkin Psikoloji'nin de bir üyesiyim. Hocam siz de tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim hocam. Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle hepinize geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hem Etkin Psikoloji adına hem kendi adıma da bu değerli vaktinizden ayırıp geldiğiniz için. Ben Özlem Bozkan, 2012'de ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nden mezun oldum. Daha sonrasında Ege Üniversitesi'nde aile danışmanlığı yüksek lisansı yaptım. Daha sonrasında da çocuklarla çalışmalarıma başladım ve aile danışmanlığı alanında, psikoterapi alanında çalışmalarıma devam ediyorum yaklaşık 8 yıldır. Sizlerle de böyle bir konuyu paylaşmak istedik birazcık. Aile terapilerine, aile dinamikleri çerçevesinden bakmak istedik.
Evet, çok teşekkür ederiz. O zaman hazırsak başlayalım hocam.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki. Şimdi ben sizler için bir sunum hazırladım. Telefondan bağlanan katılımcılarımız için belki biraz zorlayıcı olabilir ama yine de rahatça görebileceklerini düşünüyorum. Şimdi biz tabii aile terapilerine bakacağız kısaca ama buradaki asıl önemli konu ailenin dinamiğini oluşturabilmek. Bununla ilgili bir fikir sahibi olduktan sonra ne tarz müdahaleler yapılabilir? Biraz bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Tabii burada profesyonel alanda aile terapisi çalışan uzmanlar için daha derinlikli bir belki sunuma ihtiyaç olabilir ama biz böyle genel bir çerçeveden bakacağız bu akşam. Ve sizler için böyle bir ağaç metaforunu kullanmak istedim. Çünkü bir aileyi genelde hani bir ağaca benzetiriz ve kökleri olan, büyük bir gövdesi olan, dalları, yaprakları olan bir metafor olarak düşündüm ben aileyi bu akşam. Şimdi tabii ki de burada her aileyi bir ağaca benzetmeden yola çıktığımız zaman da her ağacın farklı özelliği, farklı bazı ihtiyaçları olabiliyor. Baktığımız zaman da tabii ki de işte hepsinin ortak özellikleri de var. Her ailede işte bazı üyelerin olması gibi, her ağacın bir gövdesinin, köklerinin olması gibi.
Fakat şöyle internette bununla ilgili ufak bir araştırma yaptım. Tabii ki de hani çok akademik siteler değil ama her ağacın böyle bir aslında tekabül ettiği bir takım anlamlar olduğundan işte bahsediliyor. Sedir ağacının uyumlu ve iyimser kişileri temsil etmesi, kavak ağacının güçlü olması, kolay kolay bazı şeyleri affedememesi ve işte çam ağacının da kararlı ama sabırsız olması gibi. Genelde baktığınız zamanda da hani ailelerdeki bu özellikleri rahatlıkla aslında görebiliyorsunuz. Hatta kendi ailenizden bile yola çıkarak bazen bunları görebiliyorsunuz gerçekten de. Şimdi aile dinamiği derken tam olarak neyden bahsediyoruz? İlk önce bunları çerçevelemek çok önemli. Bazı şeylerin tanımını yapmak psikolojide gerçekten çok önemli. Yani bazen atıyorum bir öfke problemiyle gelen birisi için bile bu öfkeyi tanımlamak gerekebiliyor. Tabii ki burada biz aile dinamiğinden bahsederken ailelerin işleyişi, iletişim biçimleri, kendi aralarındaki dengeler, ihtiyaçları, baş etme becerileri, kişiler arasındaki bağlar, bunlardan bahsediyoruz. Yani o ailenin bütün elementlerinden bahsediyoruz aslında. Bunu tabii ki de aile terapisiyle de şu anlamda bağdaştırıyoruz. Yani biz şimdi bu dinamiği baktığımız zaman da, ayrıştırdığımız zaman da daha sonrasında ne gibi bir şey uygulayacağız veya ne yapacağız, nasıl yaklaşacağız? O yüzden de aile terapisini de yine tanımlamamız gerekirse de bu beraber yaşayan kişilerin çatışmalarının, sorunlarının ele alındığı ve ilişkileri düzeltmeye yönelik, onlara bu ilişkinin dinamiklerini açıklamaya yönelik ve eğer kaybolmuş bir denge varsa bu aile içerisinde de bunları açıklayıp müdahale etmeye yönelik bir terapi biçimi.
Hocam peki burada bir araya girebilir miyim?
Tabii ki burada da, buyurun.
Az önce dinamik kısmında saydığımız nedenler vardı.
Tabii ki.
Bu nedenlerden sizce hangisi en çok bir ailenin bağlarını koparır?
Hı hı.
Yani size en çok hangi nedenlerden geliyorlar?
Genel olarak tabii çocuklar üzerinden biraz daha bu sorunlar bazen ortaya çıkabiliyor. Daha çok iletişim ve baş etme becerilerindeki yoksunluklar sebebiyle geliniyor diyebilirim. Çünkü bazen hani aile içerisindeki krizler öyle noktalara gelebiliyor ki burada çözümsüz kalıyorlar. Yani baş etme becerisini çok fazlasıyla oluşturamayabiliyorlar. Ve orada bazı o bahsettiğin gibi kopma noktaları olabiliyor. Genel olarak hani bunlardan bahsedebilirim. Tabii ki de hani çok daha farklı sorunlar da var. İlerleyen slaytlarda mutlaka anlatacağım. Ama başvurma sebepleri genelde bu çatışmalar, iletişim problemleri ve baş etme becerileriyle ilgili oluyor genelde.
Anladım. Teşekkür ederim hocam.
Şöyle, rica ederim. Şimdi tabii belki de ailenin içerisinde bir ya da birkaç kişi de aile üyelerinde psikiyatrik ya da psikolojik bozukluğun varlığı da yine böyle bir müdahaleye gerektirebilir, böyle bir müdahale gerektirebilir. Çünkü hani burada diğer kişilerin nasıl davranması, nasıl yaklaşması gerektiğiyle ilgili bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bazı aileler bunu kabul etmek istemiyor, bazıları kabul etse de nasıl davranacağını bazen bilemiyor. Bu anlamda da tabii ki de dinamikler ciddi anlamda sarsılmaya başlıyor. Bunlarla ilgili de mutlaka aile terapisine başvurulması gerekiyor. Şimdi belki hatırlarsınız, Masum diye bir dizi vardı. Burada da özellikle hani bu diziyi de seyredebilirsiniz vaktiniz olursa ve hoşunuza giderse, tabii ki biraz ağır bir dizi ama tempo olarak. Burada da mesela ailenin içerisinde, bu dizide ailenin içerisinde böyle bir patolojik rahatsızlığı olan bir birey var ama bunu aile hem görmezden geliyor, normalleştirmeye çalışıyor hem de ona yardımcı olmaya çalışıyor. Tabii bu esnada da çok fazla sorunlar ortaya çıkıyor. Bahsettiğimiz böyle bir durumda bu rahatsızlığın anlaşılması, bu bozukluğun üzerine bir takım şeylerin tedavi planlarının oluşturulması aslında gerekiyor. Dizinin akışında da bunun zaman içerisinde çok oluşturulamadığını mesela görüyoruz. Bu tarz bir şeyde de ciddi anlamda dinamiklerde sorunlar yaşanabiliyor. Şimdi aile terapisi yaklaşımlarına baktığımız zaman da bunların hepsi bir derya deniz. Yani burada bakıldığında hani psikodinamik, bilişsel davranışçı, hümanistik, bunların hepsini tabii ki de detaylı olarak anlatabilir. Hatta bunların çoğu ayrı ayrı ders konusu bile olabilir. Ama tabii genel olarak bireysel terapilerde uygulanan, işte bilişsel davranışçıyı mesela bazılarınız aşina olabilir. Bir bireyde nasıl uygulanıyorsa aile dinamiklerine de o şekilde aslında yansıyor. Veya çözüm odaklı bireysel terapiler var. Bunların yine aile terapisi basamağı gibi düşünebilirsiniz bunları. Buradaki daha çok kullanılan yöntem olarak da son zamanlarda gördüğümüz stratejik aile terapileri, yapısal aile terapisi, öyküsel çözüm odaklı ve yaşantısal daha ön planda. Çünkü hani psikodinamik biraz daha uzun süreli olabiliyor. Bir ailenin bütün olarak psikodinamik aile terapisine devam etmesi ciddi bir zaman alabilir. Ailenin buna kapasitesi zaman zaman yetmeyebilir. O yüzden de buyurun.
Peki hocam siz bu yaklaşımlardan hangisini kullanıyorsunuz?
Bu yaklaşımları.
Ben daha çok yaşantısal aile terapisi üzerine yoğunlaştım. Çünkü daha hayatın içinden, daha anlaşılabilir. Hem de gerçekten de aile dinamikleriyle ilgili çok daha iyi fikir verdiğini düşünüyorum ben. Burada çok fazla terimle ya da çok fazla kişiler arasındaki iletişimi açıklarken kaybolmamakta fayda var ve yaşantısal aile terapisi bunu çok güzel bir şekilde dile getiriyor. Özellikle bireylerle ilgili tek tek yapılan analizler ve aynı zamanda da bunu diğer aile bireylerine günlük bir dille aktarması gerçekten faydalı oluyor. Benim de yapmış olduğum yaklaşımlarda bunu genelde görüyorum. Şimdi aile içi dinamiklerde bakılması, araştırılması gereken bazı noktalar var. Yani bu terapi yaklaşımlarını anlattık. Şu an sesim normal geliyor değil mi? Ekranımda bir uyarı çıktı ama bir problem yok sanırım.
Çok sesiniz geliyor hocam.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi aile içi dinamikleri araştırırken mutlaka aile içi dışı aktivitelere bakmak gerekiyor. Yani bir aile çok fazlasıyla içe kapanık mı ya da ailenin bazı üyeleri çok fazlasıyla dış aktivitelere yönelmiş ve ailesini ihmal eder durumda mı? Özellikle son zamanlarda çok fazlasıyla gelen, tabii pandemiden de kaynaklı insanların, ailelerin çok fazla iç içe olduğu, beraber vakit geçirme gibi bir zorunluluk oldu aslında. Bunlarla beraber de bu aile içi çatışmalarda, özellikle ebeveyn çatışmaları, ebeveyn çocuk, ebeveyn ergen, kardeşin kardeşle çatışması gibi sorunlar çok sık yaşanıyor. Bunlar da bu ağın kimler arasında daha fazla geçtiğini bulmak size iletişim bakımından da önce nereden başlayacağınızla ilgili bir fikir veriyor aslında. Bir ailenin iletişim biçimi nasıl, açık mı, kapalı mı? Yani buradaki istekler, ihtiyaçlar açık bir şekilde dile getiriliyor mu yoksa o benim bakışımdan anlar veya böyle düşünmesi gerekirdi gibi cümlelerle kapalı bir iletişim biçimi mi seçiliyor? Bunlara dikkatlice bakmak gerekiyor. Bunları tabii belki de seans içerisinde direkt olarak sormak bazen aile içerisinde bir şaşkınlığa yol açabiliyor. Yani işte direkt olarak herhangi bir şey istediğinizde böyle mi istersiniz ya da bunu ima mı edersiniz gibi bir soruyla karşılaştıklarında çok şaşırıyorlar. Çünkü bu iletişim biçimlerini aslında çok da fazlasıyla bilmiyorlar. Yani o şekilde alışmışlar. Senelerdir öyle bir yapıda devam etmişler ve siz bir anda bu iletişim biçimini sorguladığınız zaman da yanlış mı yapıyoruz, doğru mu yapıyoruz gibi bir kargaşa oluşabiliyor.
Tabii burada da yine bu iletişim biçimini seans içerisinde bazen sizin de keşfetmeniz gerekebilir. Yaptığınız görüşmelerde sizin de keşfetmeniz gerekebilir. Ya da aile içerisinde ciddi bir kayıp olabilir. Psikolojik, psikiyatrik bazı bozukluklar olabilir. Öfke kontrolü sorunu olan birey ya da bireyler, bağımlılık, aile içi uyum, ebeveynler arasında geçen belki romantik ilişkisinde yaşamış olduğu problemler, aldatma sorunları, finansal güçlükler yine aynı şekilde olabilir. Ki yine bu da pandeminin bence en üst konularından bir tanesi. Çok ciddi bir şekilde aile dinamiklerini etkiledi. Ve burada hani dışarıdan gelen müdahaleler de aileye mutlaka belirli oranlarda bu dinamikleri bozabiliyor. Kültür arası evlilik, boşanma ve cinsellik konularında aileyi oluşturan yapılara bazen zarar verebiliyor. Tabii burada en çok rastladığımız şeylerden bir tanesi de öfke kontrolü. Şimdi öfke kontrolü genelde anne babada varsa böyle bir durum çok fazla kabul etmek istemiyorlar ve genelde bir çocuk üzerinden bu konu ilk önce başlıyor ve işte çocuğun belki de öfke kontrol sorunu olması sebebiyle size başvurabiliyorlar. Fakat belli bir süre sonra bu ailenin içerisinde, bu dinamiklerde öfkenin bir iletişim biçimi olduğunu mesela görebiliyorsunuz veya hani burada belki de babasından veya annesinden görmüş olduğu davranışı kopyaladığını görebiliyorsunuz. O yüzden genelde çocuklarla çalışırken dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de bu. Yani ben dediğim gibi yaklaşık 8 yıldır çocuklarla çalışırken çok net gözlemleyebildiğim bir konu bu. Ve hani çocuk üzerinden gittiğinizde sadece onun öfke sorununu halletmeniz bazen herhangi bir olumlu sonuca vardırmıyor sizin seanslarınızı, görüşmelerinizi. Çünkü burada bahsettiğimiz bu dinamik, yani anne baba arasında da böyle bir öfke sorunu, çocukla anne arasında, babayla çocuk arasında da yine gözlemlenebiliyor. Şimdi burada nasıl bir çerçeveden bakmamız gerekiyor? Aile terapisini nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Veya biz böyle bir aileye nasıl yardımcı olacağız? Bunlarla ilgili bir takım planların yapılması, bazı analizlerin yapılması oldukça önemli. Önceliklerin belirlenmesi gerekiyor. Ailenin geldiği sorunların bir sıraya konması gerekiyor. Çünkü uzunca bir süre bekledikleri için böyle bir sorun yumağıyla karşınıza çıkmış olabilirler.
O yüzden de bunları mutlaka ayırmak gerekiyor. Ne zaman başvuruyorlar veya ne zaman yardıma ihtiyaçları oluyor? Birinci tip veya ikinci tip kriz yaşanma durumlarında. Birinci tip kriz dediğimiz daha çok yaşam döngüsündeki bazı önemli olaylar olabilir. İşte aile içerisine yeni bir bebeğin katılması gibi veya işte çocuklardan birisinin evden gitmesi gibi, anne babanın boşanmaya karar vermesi gibi ya da küçük çocuklu ailelerde dengelerin bozulması gibi daha böyle hayat üzerindeki bazı noktalar, işte hiç bilmedikleri ya da işte çok uzak bir kültürden bir yere taşınmaları gibi. Bunları birinci tip kriz olarak değerlendirebiliriz. İkinci tip krizlerse biraz daha hayatın içinden ve çalışan anne babanın çocuğu olmak olabilir. Veya eşler arasındaki sürekli çatışmalar olabilir, iletişim sorunları olabilir. Biraz daha hani gündelik sorunlar, stres yönetimi, zaman yönetimi tarzındaki sorunlar olabilir. Şimdi bu krizleri belirledikten sonra biz nasıl bir yaklaşımda bulunacağız? Ben biraz daha burada çerçeveleyebilmek adına müdahale planlarını çözüm odaklı, öyküsel, stratejik ya da yaşantısal terapi çerçevesinden değerlendirmek istedim. Ama şimdi tabii her alandan yöntemleri bilmek şöyle bir fayda sağlıyor. Yani bunu bir alet çantası gibi düşünebilirsiniz. Bazı noktalarda öyküsel terapinin bazı unsurları da kullanmak gerekebilir. Veya çözüm odaklı olmanız gereken bazı noktalar da olabilir. Yani genel bir müdahale planı hazırladıktan sonra aralarda kullanacağınız bazı farklı yöntemler de olabilir ama genel olarak çerçevenizin belli olması o aileyle ilgili neyi açmak istediğinizi size çok daha iyi bir şekilde gösterecektir aslında. Şimdi çözüm odaklı aile terapisinde baktığımız zaman da bunu aslında bireysel olarak da belki ilerleyen zamanda kullanmak isteyebilirsiniz. Yani çocuklarla çalışıyorsanız veya çiftlerle çalışıyorsanız. Şimdi burada çözüm odaklı yaklaşımlarda daha kısa süreli sorunların listelendirildiği, derecelendirildiği, baş etme ve güçlendirme becerilerinin çalışıldığı bir yaklaşım oluyor. Burada tabii ki de bazı aileler çok fazla derine girmek de istemeyebilirler ya da daha kısa sürede çözüm almak isteyebilirler. Genelde de hani bizim kültürümüzde de biraz öyle bir şey vardır, yani hemen olsun bitsin. Böyle aylarca, yıllarca biz terapiye taşınmayalım gibi. Tabii ki de çözüm odaklı da yine mutlaka dikkat edilmesi gerekenlerden bir şey. Sorunu siz eğer daha derinlikli görüyorsanız bununla ilgili mutlaka aileyi bilgilendirmeli ve uzun vadede bu çözümlerin arttırılması ya da seansların arttırılması ile ilgili de bilgi vermeniz gerekiyor. Şimdi burada çözüm odaklı da sorunları listeledikten sonra yine dediğim gibi bir sorunlar yumağıyla size gelecekleri için burada bir derecelendirmeye ihtiyacımız olabilir. Yani hangi sorun diğerinden daha öncelikli? Aile içindeki işte her akşam çıkan tartışma mı? Ya da televizyondan izleyecekleri diziye karar verememe mi? Ya da işte çocuk oyun oynamak isterken babasının haber izlemek istemesi gibi bundan çıkan çatışmalar mı? Bu sorunlar listelendirildikten sonra bunların önce biz neyi konuşacağız veya hangi alanda ilerlememiz gerekiyor bunu belirlememiz gerekiyor. Belirli bir hedef koymadığınız zaman da seansın sonucunda da ne elde ettiğini aileye göstermeniz ya da o görüşmenin sonunda bireylere göstermeniz oldukça zor. Bir diğer yöntem öyküsel aile terapisi olabilir. Burada tamamen farkındalık kazandırmaya yönelik ailenin bu öyküsünü yeniden yazma gibi düşünebilirsiniz. Bu ailenin iyi geçirdiği zamanları ön plana çıkarmak, yaşamış oldukları kötü deneyimleri onlara tekrardan farklı bir sonla veya farklı bir gelişmeyle nasıl aktarabilirsiniz, neler yapabilirsiniz gibi biraz daha derinlere inebileceğimiz bir yöntem ya da yaklaşım diyebiliriz. Stratejik aile terapisi son zamanlarda da gerçekten çok fazlasıyla kullanılan bir yaklaşım olarak da burada en başında o listelemiş olduğum dinamikleri incelerken o alt başlıkların hepsiyle ilgili sorun olan dinamiklerle ilgili bir liste yapmak, bunları değerlendirmek, bunları tekrardan tanımlamak ve aileye bunlarla ilgili bazı zor görevler vererek strateji planlamalarını istemek. Mesela biz bu stratejik yaklaşımı çoğu zaman öfke kontrolünde görürüz. Öfke kontrolü olan bir birey için öfkelendiğinde neler yapabileceğiyle ilgili ona stratejiler geliştirilir. Derin nefes almak bunlardan en basiti veya egzersiz yapmak, yastığı sıkmak, içinden şarkı söylemek gibi. Bu bahsettiğimiz her şey stratejiye girer. Şimdi aile terapisindeki stratejileri geliştirebilmek için de bu diğer aile bireylerinin de ortak karar verebileceği tarzda bir strateji geliştirmek gerekir. Yani baba haberleri izlemek isterken anne çok daha farklı bir şey yapmak istiyor veya o gün hakkında sohbet etmek istiyor aileyle.
Bu tarz bir durumda da çatışma çıkıyor diyelim ki. Bununla ilgili nasıl bir strateji belirleyebilirler? Ve yarım saat baba televizyon izleyebilir, hep beraber haber izleyebilirler. Yarım saatte böyle bir aile sohbeti yapabilirler gibi bir strateji, bir görev vererek bunu yerine getirmesi isteniyor. Şimdi bu yaşantısal yaklaşım genelde dediğim gibi benim de biraz daha yakın olduğum, daha fazlasıyla kullandığım bir terapi yöntemi. Burada aile içindeki özdeğer kavramına fazlasıyla odaklanılıyor. Burada önemli olan kişilerin kendine vermiş olduğu değer ve bu değerden de yola çıkarak ailenin içerisinde bir özdeğer kavramı oluşturmak. Bunun yanında aile içi iletişimin çok önemli olduğu, bir aileyi bir arada tutabilmek için iletişim yöntemlerinin neler olabileceğini savunan da bir yaklaşım. Burada seans içerisinde kısa uygulamalar yapabilirsiniz. Bazı görevler verip rol canlandırmalarla, örneğin biri diğerinden bir şey isteyeceği zaman nasıl ister? Biri diğerinden su isterken nasıl ister? Bunu canlandırır mısınız gibi. Ve bunların üzerinden de size bazı görevler, roller vererek şimdi bunu bu açık iletişim yöntemiyle söyleyebilir misiniz? Veya şimdi bunu kapalı iletişim göstererek söyleyebilir misiniz gibi yönlendirmeler yaparak size bunları aynı zamanda da öğretmeye çalışır. Yani aile terapisindeki bireylere bunu aynı zamanda öğretmeye çalışır. Buradaki işlevsellik oldukça önemlidir. Ailenin işlevselliği ne boyutta? Beraber neler yaparlar? Ayrı ayrı neler yaparlar? Buradaki kendi görevlerini ne kadar yapabiliyorlar veya ne kadar bir uyum içerisindeler? Bunlara bakan bir yaklaşım. Ben şimdi size şöyle bir kitap önermek istiyorum. Bunu daha sonra size göndereceğimiz özetlerde de ben mutlaka belirteceğim. Bu kitaptan faydalanabilirsiniz. İnsan Yaratmak, Virginia Satir'in kitabı. Zaten yaşantısal yaklaşımın da kurucularından ve buradaki bilgilerle bile birçok noktada nasıl yaklaşabileceğinizi, neler yapabileceğinizi çok daha net görebilirsiniz. O aileye nasıl yardımcı olabileceğinizle ilgili. Göremeyenler ya da kaçıranlar olursa ben dediğim gibi tekrardan size bunları paylaşacağım. İsimleriyle ve yazarlarıyla beraber.
Burada bir sorum olacaktı hocam.
Herhangi bir soru var mı?
Benim bir sorum olacaktı. Şimdi biz burada yaklaşımları falan açıkladık.
Söyleyebilirsin. Tabii ki.
4 tane yaklaşım açıkladık ama hocam terapiye gelen bir üyenin, bir aile üyenin ya da aile içerisindeki başka bir bireyin dirençli olması terapiyi nasıl etkiler sizce?
Evet, çok güzel bir soru oldu. Teşekkür ederim. Şimdi genelde biz zaten dirençle karşılaşıyoruz. Şimdi cinsiyetçi olmak istemiyorum kesinlikle. Hani direnç genelde anneden gelir, babadan gelir veya işte erkekler şöyledir, kadınlar böyledir gibi bir cevap vermek buna çok zor. Ama aile içerisinde genelde aile üyelerinden biri ya da birkaçı terapi almak istemeyebilir, direnç gösterebilir. Bu da bizim için bir ipucudur. Bunun üzerine de mutlaka çalışılması gerekir. Ve bu direnç neyden kaynaklanıyor? Acaba o ailenin içerisindeki direnç gösteren kişi bir günah keçisine mi dönüştürüldü ve acaba o kendisini açmak istemiyor ya da artık hiçbir şeye inancı mı yok? Bunların araştırılması ve direnç gösteren kişiyle direkt olarak sadece onun üzerinden çalışmaktansa yine de aileyi bir bütün olarak görmekte fayda var. Çünkü direnç gerçekten diğer aile bireylerini de etkileyen ve terapi sürecini oldukça sabote eden bir yapısı var. O yüzden de direnç gösteren kişiyle dediğim gibi yani direkt olarak sadece "Aa, sen direnç mi gösteriyorsun, işte hemen seninle çalışmamız lazım veya kesinlikle böyle bir şey yapmaman lazım, bu sana çok iyi gelecek" gibi bir yaklaşım göstermek zaten direnci olan birisine iyi gelmeyecektir ve bu süreci daha da sekteye uğratacaktır. O yüzden genelde karşılaştığımız bir durum ama yine de bütün ailenin bir arada görülmesi gerekir. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Peki. Yeterince açıklayıcı oldu hocam. Sunumumuz bitti galiba.
Evet, benim sunumum burada sona eriyor. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Soruları alalım o zaman.
Soruları alabiliriz. Burada hani belki paylaşmak istemeyen, sormak istemeyen olursa da bana mail de gönderebilir. Veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilir.